Özellikle bu hafta bekledikleri terfi, bekledikleri bir girişim var ise bu hafta özellikle Boğa burcu onlara çok fazla sevinçlerini e, nail olabilirler. Yani heyecanlı bekleyişlerin ardından çok fazla sevineceklerini düşünüyorum. E, Boğa burçları özellikle aile içerisindeki problemlerini çözecek. Akraba, yakın akrabayla küs oldukları insanlarla pekişecek. Yani bu hafta biraz iyileşme, toparlama, e, sevinç, e, sevinçlerini dostlarıyla paylaşma haftası diyebiliriz özellikle. Daha mülayim geçirecekleri bir hafta. Sakinliğin içerisinde huzur da var boğalarda. Dinlenebilecekleri, hafta sonu doğru kendilerini biraz dinlendirmek isteyebilecekler. E, yoğun bir hafta geçirecekler. Çünkü enerji olarak çok fazla yoğun bir tempo var. Durduk yerde hayatlarında koşturacakları hiçbir mecburiyetleri olmasa dahi vücutlarında o kadar çok yoğun enerji var ki onların yorgunluğunu yaşayacaklar. Çok fazla hızlı düşünmeye başlayacaklar, çok fazla hissetmeye başlayacaklar. Karşıdaki insanlardan çok fazla e, iletişime geçmek isteyecekler. Bunların hepsinin yorgunluğunu kendisi yapacak ama güzel yorgunluklar olduğunu düşünüyorum. Girişimci ruhu çok ön planda bu hafta, iyileşme yönü çok iyi plan, e, ön planda. Yapacakları planların girişimlerinde bulunabilirler. Yaptıkları planları bu hafta da eğer bir plan içerisindeyse hepsini harekete geçirebileceklerini düşünüyorum. Özellikle çocuklarla ilgili bazı olaylar bu hafta çok ön planda olabilir. Yanı sıra bunlar da onların eğitimiyle alakalı olabilir, ulaşımıyla alakalı olabilir. Yani bu Boğa burcunun çocuğu eğer bir okuldaysa servis problemleri yaşayabilirler. Ulaşımla alakalı kendileri götürüp getiriyorlarsa bunlarla alakalı problem yaşayabilirler, yetişemeyebilirler. Bu hafta bunlarla biraz uğraşabilecekler ama tabloya baktığımızda genelinde iyiler. Maddi anlamda sıkıntı yok. Sorunların çözüleceği, planların tutacağı, çok fazla iletişim içerisinde olacağı bir hafta, enerjileri çok yüksek, maşallah diyelim onlara.